İşverenlerimiz için sesleniyorum. İş yerlerimizdeki mesai saatlerini ve idarecilerimize sesleniyorum. Okullarımızdaki ders programlarını cuma namazı kılmak isteyen öğrencilerimiz, cuma namazı kılmak isteyen işçilerimiz için cuma namazının vaktine göre düzenleyelim.
Ali Erbaş şunu mu söyleyecek o zaman? Şunu mu söyleyecek? Kalksın desin bakayım. Cuma sabahı hükümete talimat versin. Sadece okullara değil, hükümete talimat versin. Cuma saatinde bütün esnaflar kapatsın dükkanını diye. Hadi versin o fetvayı. Hadi göreyim, baba yiğidi göreyim. Cuma namazında, cuma saati sırasında fabrikalar kapanacak. Cuma namazı sırasında efendime söyleyeyim esnaflar kepenk indirecek. Desin de baba yiğidi göreyim. Diyemez ki haram yemesin. Bak Ali Erbaş'ın Diyanet İşleri Başkanı olduğu Türkiye'de müminler her sabah beddua ederek uyanıyor. Müminler her sabah aç uyanıyor. Nerede komşu açken tok yatan bizden değildir hükmü? Nerede kardeşim? Müminler her sabah bak işsiz uyanıyor. Nerede işçinin alnının terini, işçinin parasını alnının terini kurumadan veriniz hadisi. Nerede kardeşim? İşçiler her sabah zamla uyanıyor. Cebindeki parası çalınmış uyanıyor. Ali Erbaş neyle meşgul? Efendim okullarda cuma namazını saati ayarlayın onunla meşgul.